İyi günler değerli izleyenler. U S G T V Gündem Haber'e hoş geldiniz. Activision Blizzard davasının kaybedeni sonunda belli oldu. Evet, doğru bildiniz. Kemal Kılıçdaroğlu. Microsoft'un direne, direne kazanacağız tiratları eşliğinde Sony'den gelen bütün iddiaları dojladığı davanın sonucu belli oldu. Tebrikler Game Pass kullanıcıları. Activision Blizzard'ın en büyük iki I P'si olan Call of Duty ve Diablo'nun tüm oyunları yakında Xbox Game Pass'e geliyor. Efendim? Öyle mi? Öyle, öyle, okey. Tamam. Tamam. Bir son dakika gelişmesiyle yayınımıza ara veriyoruz sayın seyirciler. Aldığımız son dakika bilgisine göre Diablo dört Game Pass'e gelmiyormuş. Steam yaz indirimlerinin bitişiyle birlikte Türk oyuncularının cüzdanlarının boşaldığı bildirildi. Steam kuruna zam geleceği haberinin yayılmasının ardından Türk oyuncular oyunların zamlanacağını düşünerek o kadar çok para harcadılar ki cüzdanlarında para kalmadı. Üzerine bir de Xbox Game Pass'e gelen zamla birlikte oyuncular iyice telaşlanmış olacak ki altı ay Live Gold'dan, üç ay Xbox P C Game Pass'ten, beş ay Konsol Game Pass'ten, yedi ay komşudan olacak şekilde toplama bilgisayar toplar gibi üç yıllık Game Pass topladılar. Toplatanlar utansın. üç yıllık Game Pass alamayan oyuncular hiç üzülmesin çünkü yeni gelen zamlı fiyat hala globalin altında kalıyor. Hadi yine iyiyiz. E A'in FIFA'dan tamamen koparak çıkartmış olduğu E A Sports F C yirmi dördün ön satış fiyatı göz doldurdu. P C için standart sürüm bin iki yüz, Ultimate sürümü bin yedi yüz T L olan oyunun konsol sürümü tam iki bin T L. O fiyata halı saha kurarız diyenlere duyurulur. Baldur's Gate üç çok konuşuluyor. Hayır, hikayesi de değil. Hayır, oynanışıyla da değil. Ayısıyla. Evet, yine seks konuşuldu. Baldur's Gate üçün ayı formundaki Druid karakterinin seks sahnesi Fury kategorisinde top birde. Siz siz olun, sincap olmayın. Şimdi son durum haberleri için muhabirimize bağlanıyoruz. Mustafa, sendeyiz. Evet. Çekiyor musun şu an? Kay- kayıtta mıyız? Evet Batu Birant, bugün ilk yayınımız olduğu için bir son durum haberimiz yok. Sendeyiz Batu Birant. İyi akşamlar.